İş verilmediği zaman ilk kampa smite atıyorum.
Oğlum siz kime geliyorsunuz ya? Onda hiçbir şey yok. Flashlasana onu. EQF.
Heka'nın tüm top side'ı var. Hepsi var. Gördü bu beni.
Bu görmedi ama. Ah.
Ah ulan. 60 canı vardı, 59 vurdu şey. Sancak.
Hazırlayayım mı?
Çek bunu oynayayım. Ward attı.
Ward mu var?
Şimdi attı. Artık yok.
İyi bari. Ha bir daha öldü. Yok ya. Çocuk harbi komedi. Aa bak nereye gitmiş.
Bak ben nereye gidiyorum.
Plate alayım. Git oraya, dayanı yok zaten. Sana bir eka gelir.
Gelemez.
Ama seni görüp onlar da ejdere başlayacak. Bak o çok iyi oldu. Bayağı tempo kaybetti çocuk.
Onu aldırtma. Dümdüz koşuyorum bak oraya.
Koş koş, dayanı yokmuş zaten.
EQ ata ata geliyorum. EQ ata ata geliyorum.
Bilmiyor beni bu.
Vur onu, vur vur. Dayan hafif.
Eğitledim. Abi buna yardım ama. Keşke buna gelseydim.
Arda. Objektif.
Evet okey.
Akşam. İntikam. Adamı bir kere tapta kestik, hemen yapışmış bana. Böcekleri alacaklar.
Ölür mü W'ma? Yok.
Bilirsen ölür. Böcekler gidiyor. 6 böcek.
Kalkana.
Diana bota gidecek muhtemelen. Yo, sana geliyor. Yok mu buraya bir şey?
Şimdi yola çıktım.
Solo oynadım galiba da. Yine aynı şey, delireceğim ya. Bir tane alıyorum ölüyor.
Kim yaşıyor?
Bir tane alıyorum ölüyor. Hecarim yaşıyor.
Adam aldı. Smite dedi çıktı.
Bizim bot da ilginç ya. Burada falan oynuyorlar oyunu.
Karşı bot da ilginç.
O da senin gerek yok gibi de. Nice.
Diana'ya bak. Ne diyorsun?
Buna ne diyorsun? Gel. Biraz burada kalacağım, aşağı kaçabilir diye. Okey. Öldü.
O son hoplatma var ya.
Evet, kurtardım.
Bizi hoplatıyorlardı az kalsın.
Yemin range yetmedi. Ignite mi attı o sana?
Attı, her şey attı. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, güvenilir, hızlı ve klientin çok altında fiyatlara RP'lerinizi alabilirsiniz. Şöyle hızlıca gösteriyorum fiyatlara bakmak isteyenler olursa. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız da buradan West'e tıklayıp i'ye tıklayıp oradan da RP alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de sizin için sürekli çekiliş açıyorlar. Bittikçe yenisini açıyorlar bu arada, haberiniz olsun. Mutlaka bu çekilişlere katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede RP kazanabilirsiniz. Bir sıkıntı yaşarsanız da canlı destek burada. Video devam ediyor.
Startladı bunları. Ben base'leyemedim. Oynayacağız mecbur. Ha, öyle mi olmuş?
Smurfing. Doğru zamanda doğru yerde.
Adamların botu galiba base'di ya. Mo base atıyordu da diğerini bilmem. AFK galiba diğeri.
Diana'yı falan düşüreceğiz.
Aynen. A değil. Ya da pikselle falan tutma.
Yana da gelmiş, onu görmedim bile. Nereye gidiyorsun diyor ya bir de uçar. Bayılıyorum o özelliğine.
Evet.
Kral diyor yani. Nereye? Otur oturduğun yerde diyor, burada savaşacağız. Gerçekten çok kolay ve çok güçlü bir çar ya. Herkese öneririm yani onu. Orada bak kim var.
Tuttu Diana'yı bizimki kaç.
Ha,
Dayanıyor mu?
yok ettim. Daha dayanırdım da hiç MR'ım yok üstümde. Yorick ne yapıyor paşam? 10 dakikadır tapta. Bir kule alamamış. Fark ettin mi? Yok, adamı görmüyoruz, hala bir şey alamamış.
0-7 oğlum adam. Ne yapalım? End mi dümdüz?
Bence botu da açın. He, Hintleri açacağım.
İçeride kaldı.
Evet.
Aa. Kırıyorum zırhını oğlum. Buyruğumdur. FF gelecek. <laughs>
Gerçi tabda da Triss gözüküyor da bilemedim.
Bak botumuza maşallah.
Oo. Bak bu bot ölürse abi sürekli bunun Ghost'la falan alakası yok. Dümdüz takım kötü olduğu için kazanamıyoruz. Lan kill alıyordum ya.
Wukong bende. Harika.
Böyle şeylere de üzülüyorum ya. İnsanlar yazıyor işte abi bu elodan çıkamıyorum zaten. Bunlar yüzünden harbi çıkamıyorlardır. Baksana biz yendiremiyoruz bunlara maç.
Yani. Geliyoruz biz de ya.
Dayandım da bu kadar max. Fena bekledim de. Jarvan iyi en azından. Geçen maçta fena değildi zaten. Yine öldü.
Ben bunu kestim.
İyisin de jungle gözükmüyor.
Gözükmüyorsa çok uzaklarda arama.
Aynen bak. Adını andığımız zaten 2 saniye gözüküyor ya. Her yere ward atmışlar abi.
Atarlar oğlum.
İyisin de. Ve kötü olan tarafı o. İyisin abi, kestim yine onu. Buraya tıklayabiliyor musun?
Cevap veremiyor bu bana.
Kat alırız belki. En azından deneriz.
Kuleyi alırsam.
Alamazsın abi. Gel buraya komple.
Geliyor.
En azından AD carry sen olsun bu maçta Blues geldi.
Hiç belli olmaz valla.
Bir an gerçek sandım.
Hiç belli olmaz. Vuracaksın yani. Çocuk beni bufflasın. Deneyelim. Yani olabilitesi olan bir oyun bu. Kuleyi almam lazım benim.
Evet, ben de ölmeden
Bot kuleyi vermesin Akali. Verdik. <laughs> Ayakkabıyı verecek. Ben Tris'e gidiyorum full valla. Kendimi öne geçirmem lazım.
bu çocuk abi elimde olsa bunu oyundan çıkartırım bak. Hani LoL oynamasa bu çocuk bir daha okeyim.
Ben full Tris'e gideceğim. Neredeyse onu keseceğim.
Tamam. Bastım Ghost let's go.
Ne oluyor böyle olunca?
Oğlum böyle bir şey var ya. Çok saçma var bu muhabbet.
Her neyse. Rift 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 ayakkabı gelecek. Sen bu ayakkabıyla benim her yere yetiştiğimi bir hayal etsene.
Tamam oynayacağım. Alacağız alacağız.
<laughs> O da kapattı. Herkes kontağı kapattı oyunda. Bir de bizim bunlardan farklı şey ya, mental. Biz maç bok gibi olsa bile ölümünü oynuyoruz.
Malız.
Ya mal değiliz. Bizim en azından bir hedef var şu an.
Zilean dibime girdi. Ultiyi basmayı unuttu.
Onun şatı sen alsan süper olur ya. Bir şekil. Kessinler onu ya. Abi Akali mümkünse de yok. Tıkladım. O nice. Ejder.
Oğlum bunlar benim ne kadar güçlü olduğumu bilmiyorlar mı? Ben o Triss'i yakalayacağım. Nerede bilmiyorum ama yakalayacağım.
Ejder'e tıkladım ben de. Aha. Uyuyor ya Jinx. Ace yok.
Al onu. Oo. Çok iyi. Onu da al. Thresh'i geliyor. Kalista'sı geliyor. Ona kaçıyor. Koy Q'yu. Win oldu. Oyun win oldu. Flash'i gitti bir de win oldu oyun. Zilean hız verdi mi canavar oluyorum ben ha.
Bir Q. Nice. Ben de asist aldım. Şu Blue'yu alayım abi. Atakan'a giderim bence. Allah'tan Jarvan fena değil ya bu maç.
İyi.
Geldim. Enti.
Aa, bize geldi sandım lan.
Ben de mızrakmış. Slow neyden yedi?
Şey.
Erik'te.
Atakan lazım da benim ulti Zhonya gitti. Ne yapıyorlar?
Bilmiyorum ama çok vuruyor. Dur ben zaten binle basarak geleceğim şimdi buraya. Oğlum ittirdi beni ya.
Bizimkiler ölürse çok zor.
Güçlüdür lordum.
İyi.
Base'den geliyor. Bastım. Oğlum yok artık. Her şey üst üste geldi adam yaşasın diye. Geliyorum şeye buna. Tek yiyecek o benden. Şunu tekleyeceğim.
Beklerim belki.
Support yok. Baitle bana. Bana doğru ama.
Evet. Support'unu da yok ederiz gelirse. Tam attım kafa. Zilim var. Vay arkadaş. Kuleyi alalım. Ah lan. O da hasar yemiyor, zırhı çok.
Buna.
Can yok ki.
Attı W.
Ölüyor. Oğlum ne yaşadım lan, ne yaşadım.
Ölecek Ignite'la.
Ölümden döndü. <laughs>
Şu maçın zorluk.
Bu Xerath başından daha zor. Bu da kudurdu.
CC attığım için yaşadım.
Kudurdu bu da.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Oo, bu da iyi vurmaya başlamış. Jinx de nasıl oynamaya başladı? <laughs>
Kazanıyoruz ya. Geliyorum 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 geliyorum. Adamın kafasına Şahin'le uçuyorum. Ne yapabilir ki bir ADC buna?
Bu koçlar ne yapıyor Adro burada?
Adamın kafaya Şahin'le uçuş gerçekleştiriyoruz. Bir AD kere buna ölür.
Ya adamlar fena darlıyor.
Hadi bu wave'e ne atacaksın Akari? Demin ultim vardı. Biraz risk sanki.
Fena yakaladım çocukları.
Oldu lan şu Jinx de oldu ha.
Jinx sayemizde ya. Bunu da tuttum.
Kör ettim bunu. Günün son maçına yakışır bir galibiyet.